Lütuf altında yaşasak da Hristiyan özgürlüğümüzü Tanrı'nın iradesini ihlal etmek için kullanmamalıyız. Bu ilkeyi düşündüğümüzde ve Korint Kilisesi'ni düşündüğümüzde onlar kesinlikle Tanrı'nın iradesini ihlal etmek için özgürlüklerini kullanıyorlardı. Tekrar anlamak için Pavlus'un yazdığını başka bir mektubunu hatırlamalıyız. 1. Korintlilerden önce yazdığı Romalılar mektubu var. Bu mektupta Pavlus şöyle dedi: Ahlaksız insanlarla ilişki kurmayın. Ancak açıkça Korintliler Pavlus'a bir mektup yazmışlar ki bu elimizde olmayan bir mektup. Bu mektupta Korint kültüründe çok yaygın olan sözler kullanmışlar. Bu sözlerin sorunu şu ki içinde gerçek unsurlar olsa bile kutsal kitaba dayanmıyorsa çarpıtıcı olabilir. Örneğin kaçınız sopa ile çocuğunu terbiye et, yoldan çıkmasına izin verme sözünü duydu. Bu sözü kutsal kitap hakkında pek bir şey bilmeyen orta düzeyli bir kişiye söylerseniz bu bir kutsal kitap ayeti der. Gerçekten orada bir doğruluk payı var ama aynı zamanda bu konuda korkunç çarpıtmalar da olabilir. İşte başka bir örnek, başka bir söz. Tanrı kendisine yardım edenlere yardım eder. Ne kadar insan bunu bir kutsal kitap ayeti gibi alıntı yapıyor. Oysa ki bu bir kutsal kitap ayeti değil. Gerçekten orada bir doğruluk payı var. Evet, ama gerçek şu ki Tanrı kendine yardım edemeyenlere de yardım eder. Bu kapsamlı bir biçimde kutsal kitaba dayanan bir ifade değil. Bu sözler çarpıtmalara yol açabilir. Bu nedenle Korintlilerin sahip olduğu bazı sözlere odaklanacağız. Bu sözler gerçek unsurlar içeriyor olabilir ama çarpıtmalara yol açabilirler. Korint'teki sözlerden biri şu: Her şey bana serbest. Bu kutsal kitapta var. Ancak bunlar Korintlilerin sözleri. Pavlus buna karşın ilahi bir bakış açısı verip ama her şey yararlı değil dedi. Başka bir deyişle her şey bana serbest dediğinizde şunu demelisiniz. Ama her şey yararlı değil veya her şey beni İsa Mesih'te büyütüp olgunlaştırmaya yardımcı olmayabilir. Aslında Pavlus Galatyalılar 5:1'de Galatyalılarla Hristiyan özgürlüğünü ele aldığı gibi bunu da ele alabilirdi. Özgürlük için ne dediğine dikkat edin. Mesih bizi özgür olalım diye özgür kıldı. Bunun için dayanın. Bir daha kölelik boyunduruğuna girmeyin. Aslında Pavlus bizi esaret altına alan eski ahit yasasıyla ilgileniyor. Ancak metinde biraz daha aşağıya gittiğimizde ayet 13'te özgürlüğünüzü sorumlu bir şekilde kullanmamız gerektiğini söyler. Kardeşler, siz özgür olmaya çağrıldınız. Ancak özgürlük benlik için fırsat olmasın. Birbirinize sevgiyle hizmet edin. Korintliler tam tersini yapıyorlardı. Sözü alıp lütuf sayesinde kurtulduk. Bize her şey serbest diyorlardı. Bu yolla ve bu mantıkla neredeyse yapmak istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Ancak Pavlus hayır diyor. Her şey bana serbest kılındı. Ancak hiçbir şeyin kölesi olmayacağım. Gördüğümüz gibi Pavlus ilahi bir perspektifle cevap verdi. Sizlere başka bir bakış açısı daha vereyim.
Bazı şeyler Tanrı'nın hediyesi olabilir fakat onların kölesi olabilirsiniz. Örneğin bazıları sarhoş olacak kadar Rabbin sofrasından alıyorlardı. Bu konu size garip gelebilir ama daha sonra bu konuyu göreceğiz. Tanrı'nın iradesini üzümün meyvesini kullanarak ihlal ediyorlardı. Bu onları nasıl etkiliyordu sizce? Korint'te özgürlük alışkanlığa dönüşmüş bir vaziyetteydi ve insanlar bu şekilde yol alıyordu. Böylece ihlal edilen birçok şeyi bu şekilde açıklayabilirsiniz. Başka bir söz daha var. İşte sorunun özü burada. Şöyle diyorlardı. Yemek mide içindir. Mide ise yemek içindir. Bu bir söz ama burada ne anlatmak istiyorlar? Paulus bunu biliyor ve ekliyor. Ama Tanrı hem mideyi hem de yemeği ortadan kaldıracaktır. Beden fuhuş için değil, Rab içindir. Rab de beden içindir. Yemek yemezseniz ölürsünüz ama diyor ki cinsel arzularınızı takip etmezseniz ölmeyeceksiniz. Çünkü özünde şunu söylüyorlardı. Yemek kadar cinselliğe ihtiyacımız var demişlerdi. Paulus dedi ki hayır. Paulus burada cinsel ilişkinin hediyesiyle ilgileniyor ama onların rasyonelizasyonu ile uğraşıyor. Onların istismarıyla uğraşıyor. Bunu biliyoruz çünkü 6:13'te hemen dikkat edin. Paulus'un dediği şey bu ve bu gerçek sorun için çok önemli. Ancak beden ahlaksızlık için değil, Rab için vardır. Rab de beden için. Bak işte bütün mesele buydu. Her şeyin mübah olduğunu söylüyorlardı. Tıpkı yemek yediğimiz gibi hepimizin cinselliğe ihtiyacı var. Tanrı'nın o hediyesini evlilik içindeki iradesine göre tanımlayamadığı bir şekilde cinselliği tanımlıyorlardı. Daha sonra bu gerçekle ilgileniyor ve başka bir ilkeyi inceliyor olacağız. İşte gerçek sorun burada. Onunla ilgilenmeye devam ediyor. Korintlilere diyor ki fuhuştan kaçın. Bir kişinin işlediği diğer günah dışarıdadır ama ahlaksızlıkla yaşayan kişi kendi bedenine karşı günah işler. Bedeninizin Tanrı'nın ruhunu barındıran bir tapınak olduğunu bilmelisiniz. Çünkü Tanrı'dan aldınız. Kendiniz değilsiniz. Bir bedel karşılığında satın alındınız. Bu nedenle bedeninizle Tanrı'ya yücelik verin. İşte bu metinden çıkan asıl ilke. Ne kadar lütuf altında yaşasak da Mesih'teki özgürlüğümüzü onun iradesini ihlal etmek için kullanmamalıyız. Tabii ki ilgilendiği belirli bir konu ahlaksızlık. Şimdi bu ilkeyi düşünün ve bir an için Korint Kilisesi'nin durumunu düşünün. Uygulama açısından bunun bizimle ne ilgisi var? İşte soru burada. Yeni Ahit'teki pagan kültürü ile bugünkü kutsal kitap dışı kültür arasında Pavlus'un endişelerini geçerli kılan bazı benzerlikler nelerdir? Bir an durup düşündüğümüzde özellikle genel eğilim bugün bizi yönlendiren mutlak değerlerin olmamasıdır. Toplam özgürlüğe sahibiz. Bizi geri tutan tek şey birini incitmemeniz gerektiğidir. Özellikle ahlaki değerler söz konusu olduğunda. Onlar şunu söylüyorlar. Aslında ve bunu duyarsınız, televizyonda duyarsınız, kitaplarda okursunuz. Bizim sözde değerlerle başa çıkmamız gerekti. Tanrı'nın verdiği cinsel armağanla ve Tanrı'nın onu evlilik bağlamında nasıl tanımladığıyla ilgilenildiğinde kullanılması gereken şekilde.
Özgürce, cömertçe ve Tanrı'nın tasarladığı gibi keyif alarak. Diyorsunuz ki bu Tanrı'nın iradesidir. Evlilik dışı cinsel ilişki Tanrı'nın iradesinin dışındadır. Size şöyle bakarlar. Sen neredeydin bu zamana kadar? Başka bir deyişle dünyevi hayatta kültürümüz içinde bazı yasalarımızın temelini oluşturan bir değeri geri tutan kimseyi neredeyse duymazsın. Kültürümüz değişiyor ve Tanrı'nın özellikle bu alanda kurduğu temelden uzaklaşıyoruz. Şimdi bu birçok yaşam alanına uygulanır. Ancak özellikle cinsel özgürlük açısından geçerlidir. Aslında bugünkü kültürümüzde söylediğimiz şey şu. Evet, mide için yiyecek, vücut için cinsel ilişki nasıl ifade ettiğiniz önemli değil. Bu özünde kültürümüzde ortaya çıkan felsefedir. Şimdi bir sonraki ilkede göreceğimiz gibi Tanrı cinsel armağanı kendi iradesi içinde kullanmak üzere ele alır. Ancak Tanrı'nın iradesinde yürümek istiyoruz. Gençlerimize öğretmemiz gereken budur. Çocuklarımıza model olarak göstermemiz gereken budur. Tanrı'nın iradesinde yürümek ve Tanrı'nın kayıp dünyaya göstermemizi istediği saflığı yansıtmak için.